Şu gözlerim mühürlenmiş senin. Önümüzde uzanan güzel geleceği göremiyorsun.
Savunamam kendimi. Tekin'i ele verirsem Gülhan'ı ateşe atmış olurum. Karnındaki o yavru. Orada yazan birçok şeyi hak etmedin.
Keşke yapabilsem, gidebilsem senden.
Burası benim evim değil. Benim Babaannem dur dur. Planın tıkır tıkır işliyor. Sen olmasaydın ne yapardık bilmiyorum. Ne diye böyle bakıyor bu kız Halil'e?
Simge Hanım bahçede ağırlayalım. Ne istiyorsa ikram edelim. Kıskanıyor mu beni?
O yüzden mi hırçınlaştım kıza karşı?
Kıskanıp kıskanmadığını şimdi anlarız.
Telefonu kapatır mısın kocacığım?
Gelecek bölümlerde Zeynep, Songül'ün tehditleriyle karşı karşıya kalacak. Zeynep ve Halil arasındaki ilişki, tüm zorluklara rağmen devam edecek ancak izleyiciler, bu süreçte çiftin daha fazla aşk sahnesi paylaşmasını bekleyecek. Halil, Zeynep ile barışmayı kafasına koyarken, Zeynep ise onun güvenini sınayacak. Sonunda Zeynep, Halil'in sadakatine inanarak onu affedecek. Halil, Zeynep ile bir aile kurma hayalleri kurarken, Zeynep'in hamile olduğu gerçeği ortaya çıkacak. Yeni bölümlerde gelişecek olayları kaçırmayın.